Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nero dondurma hazırlıyoruz. Bisküvili güzel bir dondurma olacak. Hep birlikte hazırlayacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Yaz aylarında kendi dondurmanızı rahatlık ile kendiniz yapabilirsiniz. İnanın hiç zor değil. Bu tarif ile herkes dondurma hazırlayabilir. Dondurmamız için tencereye altı su bardağı süt ve yarım su bardağı toz şekeri koyuyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Süt kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatıyoruz. Orta ateşe alıyorum ve on dakika kaynatıyorum. Süt kaynarken salebini hazırlıyorum. Salep karışımı için küçük bir kase iki paket içilebilir salep koyuyorum. Tek içilebilirlik e, hazırlanan saleplerden kullanıyorum. iki paket bizim tarifimiz için yeterli gelecek. Üzerine bir paket vanilin ekliyorum. Yarım çay bardağı süt ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Salep karışımımız hazır. Süt on dakika boyunca kaynadı orta ateşte. Şimdi hazırlamış olduğum salep karışımını ekliyorum. Sürekli karıştırarak karıştırmaya özen gösterelim lütfen. Bu aşamada karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. Ve sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynatırken sürekli bu şekilde kepçe ile savurarak pişirmemiz gerekiyor. Süre olarak da otuz otuz beş dakika orta ateşte kaynaması gerekiyor. Bakın mutlaka bu şekilde savurarak hazırlıyoruz. Köpük köpük olması gerekiyor. Bu dondurmamızın kıvamı için gerçekten önemli. Bu pişirme yöntemine lütfen özen gösterelim. otuz otuz beş dakika bu şekilde pişiriyoruz. Evet, savura savura pişirmeye devam ediyoruz. Bakın kıvamı artık koyulaşmaya başladı. Mutlaka orta ateşte ve savurarak on beş dakika oldu ve hala pişirmeye devam ediyorum. Kıvamı yavaş yavaş koyulaşıyor. Kıvamını görüyorsunuz.
Evet, dondurmamız bakın artık kıvam aldı. otuz otuz beş dakika diye söylemiştim. Tam olarak otuz beş dakika ben pişirdim. Şimdi oda ısısına gelinceye kadar bekletiyorum ve soğurken de ara ara üzerini karıştırıyorum ki kabuk tutmasın. Bakın şöyle gösteriyorum. Çabuk soğuması için ayrı bir kabın içine aldım. Tamamen buz gibi olması gerekiyor. Ara ara mutlaka da karıştırıyoruz ve şimdi lezzet vermesi için iki yüz milimlik yani bir paket sıvı süt kremasını kaseye alıyorum. Kremanın üzerine iki yemek kaşığı toz krem şanti ekliyorum ve çırpıcı ile kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Kaymak tadı verecek ve çok yakışacak. Bu karışımı mutlaka yapmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvam aldı. Şimdi artık bisküvilerini hazırlıyorum. Nero bisküvileri. İçi kremalı herhangi bir kakaolu bisküvi kullanabilirsiniz. Küçük parçalara kesiyorum. Çok minik kesmenize de gerek yok. Dondurmayı ara ara karıştıracağımız için karıştırdıkça zaten içinde de parçalanıyor. Bisküvi miktarı olarak bir paket bisküvi yeterli geliyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz, henüz abone değilseniz abone olmayı, abone olduğunuzda lütfen bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Evet, bisküvilerimiz de hazır. Salep karışımımız soğudu. Üzerine hazırlamış olduğum şanti ve kremayı ekliyorum. Çırpıcı ile tekrar karıştırıyorum. Güzelce karıştıktan sonra çırpıcıyı çıkartıyorum ve doğramış olduğum nero bisküvileri ekliyorum. Bir paket bisküvi yeterli geliyor. Güzelce karıştırıyorum. Artık hazır. Kapaklı kaplara harcı boşaltıyorum. Tek bir kaba koyabilirsiniz. Bunun hiçbir sakıncası yok. Fakat daha çabuk donması için iki ayrı kaba koyuyorum. Bu daha çabuk donmasını sağlıyor. Ve derin dondurucuya kaldırıyorum kapaklarını kapatarak.
Derin dondurucuda donmasını sağlıyorum ve derin dondurucuya koyduktan sonra bir buçuk iki saatte, iki saati geçirmiyoruz. Bir buçuk saat, bir buçuk saatten önce de çıkarmıyoruz. Bir buçuk iki saat arası sürekli çıkartıyoruz ve kaşık ile karıştırıyoruz. Bu eşit bir şekilde donmasını sağlıyor. Buzlanma yapmamasını sağlıyor. Bu önemli bir nokta. Eğer ki evde dondurma makineniz yok ise bu işlemi mutlaka yapmanız gerekiyor. Bir buçuk iki saatte bir çıkarıp ara ara bu şekilde karıştırırsanız mükemmel bir dondurmanız olur. Çok lezzetli, güzel bir ev dondurması. üç dört defa bu işlemi yaptığınızda donmuş oluyor dondurma. Bakın kıvamı koyulaşmaya başladı. Bunu hemen karıştırdım ve artık dolaba kaldırıyorum. Söylediğim gibi üç dört defa yaptığınızda dondurmanız tamamen donuyor. Çabuk donması için de bu şekilde iki ayrı kaba koydum. Daha çabuk olması, daha çabuk donması için. Yoksa ki üç dört defa yerine yedi sekiz defa çıkartmanız gerekebilir. Bakın iyice koyulaşmaya başladı. Artık böyle bakın kıvamı kaymak kıvamına dönmeye başladı. Artık, e, iyice kıvamı koyulaşmaya başladığı için tekrar bir iki parça üzerine bisküvi atıyorum. Böyle yerken kıtır kıtır ağza gelmesi için. Bunu koymak zorunda değilsiniz. Fakat yerken böyle yumuşak değil de böyle kıtır kıtır bir bisküvi tadı istiyorsanız tekrar ekleyebilirsiniz. Hafif bastırıyorum ve tekrar dondurucuya kaldırıyorum. Büyük ihtimalle iki saat sonraya donmuş olacaktır. Çıkarıp bakacağız. Evet, dondurmayı artık çıkartıyorum. Bakın tamamen dondu. Tamamen donduktan sonra buzdolabından çıkarttığınızda bir beş dakika beklemek gerekiyor rahat servis yapabilmek için. Ve dondurmamız artık hazır. Böyle bisküviler ile servis yapıyorum. Dondurmamız hazır. Bol bisküvili nefis bir Nero dondurma hazırladık. Ev yapımı çok lezzetli bu güzel dondurma yaz aylarında içinizi serinletecek enfes bir tarif. Evde rahatlık ile sizler de bu dondurmayı hazırlayabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.